Evet arkadaşlar, bugün tavşan Penny'i alacağız. Aldım. Bakalım nasılmış. Nerede Penny? Evet. Çok güzel. Dostluk maçı atayım bir tane. Sonra video bitsin. Önemli bir video değil, sadece canım sıkıldı. Bir ara bana çok elmas gelmeye başladı. Dün değil. Dünden önceki gün. Sonra bir an kesin bu son bir elmas kala bırakacak dedim. Ondan sonra aynen dediğim gibi oldum. Sonra normalde bunun süresi bitmişti. Ama yeniden gelmiş. Öyle oldu ya. Hoş hoş hoş. Neyse gel. Zaten ben direkt kostüme odaklanmıştım. Neyse. Bizim animasyonda bir değişiklik var mı? Yok. Güzel ya. Güzel güzel. Oyun içi bayağı iyi. Şöyle. Atışları değişik. Güzel. Taret'in nasılmış? Taret'in atışları değişik. Ben ona çok... Hadi sık bir tane. Yok be. O değilseydi keşke ya. Oğlum dan dan. Tamam. Ama salın beni bir ya. Lan hadi. Tamam. Ver şuna gitmişken sürelim. Neredesiniz siz? Gel gel. Gel sen bizim adama. Neyse bizimkisi aldı. Lan lan la la bir git, la bir git, la bir git. Hop easy.